Merhabalar anne adayları. Bugün size farklı bir genetik testten bahsedeceğim. C V S. C V S bebeğin eşinden parça alma işlemidir. Daha öncesinde defalarca amniyosentezi, genetik incelemeleri duydunuz. Bunların hepsini çokça anlattım. Bu sefer C V S. Erken yapılır. on bir ile on dört hafta arasında yapılır ve C V S en büyük avantajı çok erken tanı koymasıdır. Amniyosentez gibidir, kesin testtir. Vardır ya da yoktur diye sonuç verir. Olasılık hesabı değildir. O yüzden kesin tanı gereken bebeklerde, anormallikten şüphelendiğimiz bebeklerde yaptığımız bir incelemedir. Aslında burada anne adaylarının aklına gelen soru şu. Bebeğin eşinden parça alıyorsak bu bebeğe zarar verir mi? Ekranda gördüğünüz gibi bebeğin umrunda bile değil. O sırada hareket bile ediyor. Neden? Çünkü kesesinin içine girmiyoruz. Bebek bundan haberdar olmuyor ve plazantanın üzerinde yaptığımız bu işlemden plazanta zarar görmüyor. Bu nedenle genetik inceleme yapılması gereken, kesin tanı gereken bebeklerde erken tanı için çok iyi bir tanısal testtir.